T J A olarak bir kampanya başlatıldı. Bu kampanyada şiarı Jin Jiyan Azadê, Özgürlüğe Doğru kampanyamızın şiarı. on beş Eylül'de geniş kapsamlı bir deklarasyonla Urfa'da verildi. yirmi Eylül'de Şırnak'ta bir start verildi merkezi boyutuyla ve genel yerel artık kendi kampanya çalışmalarıyla yerelde kendi çalışmalarını yapmaya başladılar. Kampanya iki boyutlu ele alındı. İki temel ayak üzerinde örgütlenecekti. İlk olarak her ilde kurumlarda, bütün kurumlarda aktif çalışmalarda yer alan arkadaşlarımızın bir atölye çalışmasıyla başladı. Biri özgün, diğer iki, ikinci gününde karma olarak bu yapıldı. Özel savaş ve tecrit üzerinde yapıldı bu atölyeler ve bütün iller bu her ilk ayağını oluşturdu. Bununla birlikte mahallelerde artık atölyeler yapılma ya da önlerinde konulan planlama doğrultusunda mahallelere inildi. Yani şimdiye kadar hemen hemen Kürdistan'da ve Türkiye metropollerinde kampanyanın amacı çerçevesinde hem mahallelerde, yani birinci derece iç yapılan atölyelerle birlikte bu ayağını bitirdiler. Bir diğeri de mahallelere inişler oldu. Mahallelerde atölyeler yapıldı, işte toplantılar alındı. Bu çerçevede kadın etkinlikleri yapıldı, işte kim yerlerde şölen tarzında yapıldı ama bunların tümü örgütleme olarak önümüze koyduk. Yapılan bütün çalışmalar kadın örgütlemesine dönük oldu. Bununla birlikte bir yirmi beş Kasım'ı karşıladık. yirmi beş Kasım'da da hemen hemen Kürdistan ve Türkiye'de bu yapılan kampanya çerçevesindeki yapılan mahalledeki çalışmalarla birlikte, bölgelerde yapılan atölyelerle birlikte eylem etkinliğe dönüştü. Biliyorsunuz ki bu kampanya uzun vadeli bir kampanyadır. Böyle hani kısa süreli bir aylık olan bir kampanya değil. Bu çalışmalarımız sekiz Mart'a kadar devam edecektir. Şu an bu şekilde devam ediyor. Şimdi Özgür Kadın Hareketi olarak ve aktivistleri olarak biz mevcut kampanya örgütleme çalışmasına dönüştürdük zaten. İkinci ayağımız bu yönüyleydi ve eşit temsiliyetin bütün yaşamın bütün alanlarında eşit temsiliyetle gittiğimizi ya da yaşamlaştırma mücadelesi verdiğimizi biliyorsunuz. Biz de bu çalışma çerçevesinde, kampanya çerçevesinde biz de kadın arkadaşların sevk etme noktasında, teşvik etme noktasında ve en azından temsiliyetin gerçekten özellikle yerel yönetimlerle kadın ayağının güçlü olması ki bu kadın ayağının güçlü olmasıyla birlikte eşit temsiliyetin sağlanmasıyla birlikte yereldeki mevcut sorunların daha hızlı bir şekilde çözüm getireceğinden yana olduğumuzu belirtiyoruz. Yani bu şekilde en azından yerel yönetimlerde kadın renginin, gençliğin renginin olması çözüm gücü olacaklarına inancımız tamdır. Şu an kadınların katılımı gerçekten hani yerel seçimlerle birlikte bir heyecan da var. En azından e, yerel seçimlerin, yerellerin e, gerçekten kendi e, iradelerini belirleme noktasında, kendi kararları belirleme noktasında ve yapacak çözüm noktasında öneriler ve çalışmalar birebir yereli ilgilendirdiği için bu konuda gerçekten bir heyecan var. Bundan sonraki e, ilerlemesi noktasında sizin de dediğiniz gibi yerel seçimler var. Bu yerel seçimlerle birlikte e, bir de bir e, İmralı tecridi var, e, ağırlaştırmış. Bununla birlikte buna dönük bu kadar çözümsüzlüğün gittikçe dayatılması ve cezaevlerindeki hak ihlallerin had safhada olmasıyla birlikte bir açlık grevi de başladı. Yani kampanya bu mevcut söylediklerimizle bu çerçeveyle yürüyecek. Tabii ki özgün çalışmalarımız, atölyelerimiz, toplantılarımız P D P olacak mahallelerde, bölgelerde, illerde bunlar devam edeceklerdir. Yani illerde gelen planlamalar, toplantılar ve atölye şeklinde hale devam ediyor ve bunlar daha çok zenginleştirip daha çok pratikleştirmek adına, katkı sunmak adına ileriki günlerde de bu açığa çıkacak eylem etkinlikleriyle olacaktır.